Herkese merhaba yeni bölüm. Çeri kolundan tutup eve getirdiğinde, üzerlerinde hala sokak lambalarının solgun ışığı, yüzlerinde ise yaşanan onca şeyin ağır gölgesi vardı. Kapı kapanır kapanmaz evin içindeki sessizlik, dışarıdaki fırtınadan bile daha sert bir şekilde üzerlerine çöktü. Hançer derin bir nefes aldı, salona doğru yürüdü.
Elini saçlarından geçirip sarsılan içini toparlamaya çalışırken telefonunu kulağına kaldırdı.
Karşıdan gelen küçük yüzün, yani Fihan'ın sesi titrek ve endişeliydi. Ben sözümü tuttum, dedi Beta Deko. Hançer, yorgun ama sarsılmaz bir tonla cevap verdi. Ben geleceğim demiştim ve geldim. Bu cümle Cihan'ın göğsüne bir ağırlık gibi çöktü. Söylenen her kelime içindeki suçluluğu daha da büyütüyordu. Hançer'in Fihan'la konuşurken sesindeki o kırılganlık Cihan'ın yüreğine saplanan bir çivi gibiydi. Telefon kapanınca Hançer yavaşça ona döndü.
Cihan başını eğmişti.
Omuzları düşmüş, gözlerinde pişmanlık ve yorgunluk iç içe geçmişti. Gerçekten üzgünüm, dedi boğuk bir sesle. Bunu yapmak zorundaydım. Bu oyunu kendi kurallarına göre oynamalıydım. Yoksa seni kaybedecektim. Ama artık içimde güç kalmadı Hançer, hiç kalmadı. Hançer ona sessiz adımlarla yaklaştı. Gözlerinde kızgınlık, kırgınlık ve tarif edilmesi zor bir sevgi aynı anda titriyordu. Sen bana böyle bir şey yapınca güç mü kalır sanıyorsun, dedi sesi ince ama keskin bir bıçak gibi. Cihan geri çekilmek istedi ama geri gidecek yer yoktu. Eğer sen diyorsan ki yenildin, ben kabul ederim. Ama bil ki ben seni hiç bırakmadım, dedi Cihan, gözlerini kaçırmadan. Bu söz havayı bir anlığına titretti.
Hançer'in dudakları kıpırdadı, gözlerinde yaş birikti.
Sen beni hiç bırakmadın öyle mi? O zaman kal yanımda. Ona iyi yaklaşıp fısıldadı.
Benimle kal. Benimle kaldığın sürece dünyayı sırtımda taşırım.
Ama doğruyu söylemeden, beni yarım gerçeklerle koruyarak değil.
Yanımda durarak.
Cihan derin bir nefes aldı. Sanki göğsündeki ağırlık biraz hafiflemişti ama bu huzur çok kısa sürdü. Telefonuna bir bildirim düştü. Miten arıyordu. Cihan'ın yüzü gerildi. Hançer bunu fark etti. Aç, dedi sert bir tonla. Cihan mecburen açtı. Mite'nin sesi soğuk ve hesaplayıcıydı. Ben sana o dosya gönderdim. Anlaşmayı iptal ettirmek için ne yaptığını biliyorum. Ama daha fazlasını istiyorum Cihan.
Cihan kaslarını katı.
Ne istiyorsa?
Mite'nin rahatsız edici kahkahası duyuldu.
on milyon, Cihan. Tam on milyon malin. Yoksa bu oyunda tek bir adım bile atamayız. Cihan'ın kalbi hızlandı. Sen beni şantaj mı yapıyorsun? Evet. İster şantaj de ister başka bir şey. Anlaşmayı bozmak istiyorsan, bedelini ödeyeceksin. Hançer tüm konuşmayı duyuyordu.
Yüzü bembeyaz olmuştu.
Miten devam etti ve eğer o şeyi kardeşine vermezsen ne olacağını sen düşün. Bu cümle Cihan'ın içini parçaladı. Eğer o dosyayı kardeşime vermezsem ne olacak?
Diye mırıldandı Cihan, sesi kırık, çaresiz bir adamın sesiydi.
Mite'nin cevabı keskin ve soğuktu.
Her şey olur. Sen bilirsin. Cihan'ın yumrukları sıkıldı.
Tamam, yapacağım.
Aferin, dedi Miten alaycı bir memnuniyetle. Senden bunu bekliyordum. Telefon kapanınca Cihan'ın dizleri hafif titredi. Hançer yanına yaklaştı, yüzünde öfke ve korku birbirine karışmıştı. Cihan, bana doğruyu söyle. Bu adam senden neden on milyon istiyor? Kardeşinden neden bahsediyor? Ve neden her defasında bu yükleri tek başına taşımaya çalışıyorsun? Cihan ellerini yüzüne kapadı, derin derin nefes aldı. Çünkü her şey onların elinde.
Kardeşimin yaptıkları, ailemin sakladıkları.
Mite'nin bildikleri hepsi bizi yok edebilir. Hançer bir adım daha attı. Ama sen beni korumaya çalışırken kendini batırıyorsun. Cihan başını kaldırıp gözlerinin içine baktı. Ben seni kaybedemem.
Hançer'in dudakları titredi.
Ama bu şekilde zaten kaybediyorsun. Cihan'ın içi çöktü ama toparlanmaya çalıştı. Bana güven. Her şeyi düzelteceğim. Ne olursa olsun.
Hançer başını salladı.
Sözler değil Cihan, harekete geçmen gerek. Tam o anda dışarıdan sert bir kapı sesi geldi. İkisi de irkildi. Cihan pencereye koştu ama kimse yoktu.
Hançer'in yüzünde korku belirdi.
Bu iş böyle bitmeyecek, dedi Cihan dişlerini sıkarak. M I T benden para istiyor ama amaç o değil. Beni köşeye sıkıştırmak istiyor. Kardeşimle aramı bozmak istiyor. Seni kullanmak istiyor ve buna izin vermeyeceğim. Hançer elini onun omzuna koydu. Cihan, tek başına savaşamazsın.
Cihan hafifçe gülümsedi.
Ama sen yanımda olursan savaşmak kolay olur. Hançer gözlerini kaçırdı, kalbi hızla çarpıyordu. Tam o sırada Cihan'ın telefonu yine çaldı. Bu kez bilinmeyen bir numara. Cihan tereddüt etmeden açtı. Kısa bir sessizlik, ardından tanımadıkları bir ses mırıldandı. Zaman daralıyor. Karar vermek zorundasın. Ardından telefon kapandı. Cihan'ın yüzü bembeyaz kesildi.
Hançer panikle sordu.
Kinjiu,
Bilmiyorum.
dedi Cihan. Ama bu iş düşündüğümüzden daha büyük. Beni tehdit eden sadece Miten değil. Hançer geri çekildi. O zaman ne yapacağız? Cihan kararlı bir sesle cevap verdi. Artık saklanmak yok. Bu gece her şey başlayacak. Tam o anda dışarıdan bir gölge pencerenin önünden süzüldü. Hançer nefesini tuttu.
Cihan yumruğunu sıktı.
Bitti sanıyorlar ama daha yeni başlıyoruz. Bu söz evin içinde yankılanırken gölgenin soğuk izi odanın havasını keskinleştirdi. Hançer geri çekildi, kalbi hızla atıyordu ama bakışları Cihan'dan ayrılmadı.
Cihan pencereye yaklaşıp perdeyi araladı.
Kimse yoktu ama gölgenin gerçek olduğu hissi ikisinin de içindeydi.
Hançer fısıldadı.
Siyah, Ugoj ikinci.
Cihan derin bir nefes alıp geri çekildi. Bilmiyorum. Ama büyük ihtimalle Mite'nin adamlarından biri. Bu demek oluyor ki artık sadece bizi izlemiyorlar, ne yaptığımızı, nereye gittiğimizi, hatta ne konuştuğumuzu bile takip ediyorlar.
Hançer'in yüzü soldu.
Yani artık eve bile güvenemeyiz. Evet, bu ev bile bizim değil.
Hançer titreyen ellerini kenetledi.
Peki ne yapacağız? Önce Miten ile olan mesafeyi kapatacağız. On malin istiyorsa, bunun arkasında daha büyük bir şey var. Sadece şantaj değil, daha derin bir oyun.
Hançer başını salladı.
Peki kardeşin? Ondan neden korkuyorsun? Cihan durdu, gözlerinde acı bir gölge belirdi. Çünkü o ailede her zaman benim karşıma çıkarılan adamdı. Benim eksikliğimi, hatalarımı, zayıflıklarımı saklamak için değil, ortaya dökmek için bekleyen biri.
Hançer yutkundu.
Yani seni ele vermek için fırsat kolluyor. Cihan karanlık bir kahkaha attı. Sadece beni değil, seni de. Çünkü artık sen de bu savaşın içindesin. Hançer ona yaklaştı, yüzünü iki eliyle tuttu. Ben senin yanında olmayı seçtim. Bu savaşta yalnız değilsin. Cihan'ın bakışları yumuşadı, aralarında görünmez bir yemin vardı. Bir çatırtı sesi bu anı böldü. Evin yan duvarından ince bir tıkırtı geldi.
Hançer ürperdi.
Bu neydi?
Cihan elini kaldırdı.
Burada kal. Yavaşça duvara doğru ilerledi. Tıkırtı daha belirginleşiyordu, sanki biri dışarıdan duvarı yokluyor, içeriye sızmaya çalışıyordu. Cihan pencerenin altına eğildi. Gölge yeniden hareket etti. Hızla geri çekilip bir numara çevirdi. Hemen eve gelin, dedi kısa ve keskin bir tonla.
Telefonu kapadığında Hançer sordu.
Kimi çağırdın? Güvendiğim iki kişiyi. Bu işin dışında kalan son iki kişiyi.
Hançer'in kaşları çatıldı.
Bu daha ne kadar büyüyecek Cihan? Bilmiyorum ama büyüdüğü kesin. Bu gölge bir işaret. Sadece Miten değil, başka biri daha var. O telefondaki ses, beni izleyen adam, kardeşim, hepsi bağlanıyor. Tam o anda dışarıdan hızlı adımlar duyuldu.
Hançer panikledi. Geliyorlar. Cihan fısıldadı. Sakın korkma.
Ama sesinin altında derin bir endişe vardı.
Kapı kilitlendi.
İkisi de nefesini tuttu.
Cihan baktı, rahatladı. Bizden olanlar.
Kapı açıldı, içeri siyah giyimli, sessiz iki adam girdi. Durum nedir, diye sordular. Cihan kısa bir özet verdi. Evin etrafını kontrol edin. Biri bizi izliyor. Adamlar hemen çıktı. Hançer derin bir nefes aldı. Cihan, bu iş nereye gidiyor?
Cihan karanlığa bakarak fısıldadı.
Savaş geliyor Hançer, bize doğru geliyor. Bir süre sonra adamlar geri döndü. Evin etrafında iz var.
Taze ayak izi.
Uzun birine ait. Duvarın yanında durmuş, sonra ormana doğru gitmiş. Ormana mı? Dedi Cihan. Evet. Sanki sizi izledi, sonra biriyle buluşmak için uzaklaştı.
Bu söz Hançer'in içini ürpertti. Yani sadece bizi izlemiyordu, rapor veriyordu. Cihan'ın gözleri karardı. Evet. Ve hikaye burada kesiliyor. Ama gerilim hala evin içinde dolaşıyor gibi. Cihan'ın telefonu aniden çaldığında içinden bir şeylerin koptuğunu hissetti. Bu kez arayan Miten değildi. Kardeşiydi. Cihan'ın nefesi anında kesildi. Hançer sadece gözleriyle aç, dedi.
Cihan titreyen parmaklarıyla ekrana dokundu.
Kardeşinin sesi inanılmaz bir sakinlikte yankılandı.
Dosya nerede?
Cihan'ın boğazı düğümlendi. Şu an uygun zaman değil, dedi. Kardeşinin alay dolu kahkahası telefonu doldurdu. Ah abi, sen hala oyun oynadığını sanıyorsun. O dosya benim hakkımdaki her şeyi içeriyor. Ve senin bana hala güvenmediğini çok net görüyorum. Cihan'ın sesi keskinleşti. Güven, bunu konuşacak en son kişisin. Kardeşi hırçın bir kahkaha daha attı. Belki. Ama unuttuğum bir şey var.
Abi, senin zayıflıkların var.
Benim yok. Cihan'ın gözleri istemsizce hançere kaydı. Bunu kardeşi de fark etti ve sesi bir anda buz gibi oldu. Ve tahmin et, en büyük zayıflığın şu anda tam arkanda duruyor.
Hançer'in nefesi kesildi.
Cihan refleksle onu arkasına aldı. Ona dokunursan.
Kardeşi sözünü kesti.
Yanlış anladın abi. Henüz ona dokunmadım. Cihan'ın kalbi hızla çarpıyordu.
Ama izliyoruz.
Kardeşinin fısıltısı tüyleri diken diken etti.
Her adımınızı, her nefesinizi.
Cihan dişlerini sıkarak konuştu. Benden mi istiyorsan? Kardeşinin sesi garip bir sakinlikle geri döndü. Senden bir şey istemiyorum abi. Sadece doğru olanı yapmanı bekliyorum.
Dosyayı getir.
Yoksa herkesin karanlık yüzü ortaya dökülür. Telefon kapandı. Hançer hemen soruyu yapıştırdı. Ne dosya?
Cihan gözlerini kapadı.
Yorgun, boğuk bir nefes verdi. Seni korumak için söylemedim ama artık zamanı geldi.
Hançer'in gözleri doldu.
Cihan, bana söylemezsen seni nasıl koruyabilirim?
Cihan başını eğdi.
Bu dosya ailemin yıllardır sakladığı suçların, yasa dışı işlerin, kirli anlaşmaların hepsini içeriyor. Ve kardeşim bunların bir kısmını bizzat yürütüyor. Hançer dehşetle geri adım attı. Yani seni susturmak istiyor.
Cihan yavaşça başını salladı.
Hem beni, hem seni. Çünkü sen artık gerçeğin içindesin. O anda dışarıdan bir araba sesi yükseldi. Cihan hızla perdeyi araladı. Eve doğru yaklaşan siyah bir araç.
Hançer'in panik dolu nefesi duyuldu.
Kim bunlar?
Cihan'ın yüzü bir anda taş kesildi. Bu.
Kardeşimin arabası.
Araba evin önünde durdu. Cihan'ın adamları hemen tetikte pozisyon aldı.
Kapı açıldı.
İçeriden çıkan kişi kardeşi değildi. Yüzü maskeli, uzun boylu, keskin bakışlı bir adam.
Hançer fısıldadı.
Bu, Ugoji. Cihan'ın tüm kasları gerildi. Adam ağır adımlarla yaklaşıyordu. Cihan adamlarına işaret etti.
Durdurun.
Adam durmadı. Yere bir kağıt bıraktı ve hızla geri çekildi. Cihan eğilip kağıdı aldı. Hançer'in nefesi keskin bir acı gibi içinden yükseldi. Tek bir cümle yazıyordu. Zaman doluyor. Cihan'ın yüzü bembeyaz oldu. Bu bir uyarı değil, dedi kısık bir sesle. Bu savaş ilanı. Hançer elini uzatıp onun elini tuttu. Ne olursa olsun birlikteyiz. Siyada elini esikati. Evet, çünkü bundan sonra geri dönüş yok. Ve o gece iki insan, karanlığın içindeki dev bir savaşın merkezine doğru sessizce ama kararlılıkla adım attı.